Ve sevgili yay ve yükselen burcu yay olanlar, bu hafta pazartesi gününe Ay Oğlak Burcu'ndayken başlıyoruz güzellerim. Ee, ay küçülmekte olan bir ay, yeni ay fazına doğru gitmekte olan bir ay ve bu size yakın çevrenize karşı böyle bir mesafeli, bir cool durma ihtiyacı verebilir. Özellikle de arkadaş çevrenizden birilerinden hoşlanıyorsanız, mesela yakın çevrenizden, işte sürekli diyalog kurduğunuz birilerinden ve ona hislerinizi anlatmaya çalışıyorsanız pazartesi salı günleri ya ben geçen hafta işte bunun benden hoşlandığını düşünmüştüm ama bu hafta böyle düşünmüyorum. Galiba benden hoşlanmıyor dedirtebilirsiniz. Pazartesi salı günleri o yüzden pek diyaloğa girmemekte fayda var güzellerim. Parasal konularla ilgili güzel enerjiniz var. Mesela güzel e, bütçenizi yapabilirsiniz. İleriye dönük e, yatırım kararları alabilirsiniz. Paranızı güzel e, planlayıp programlayabilirsiniz pazartesi salı günleri. Çarşamba ve perşembeye geçtiğimizde güzel bir yeni ay başlangıcı var. Ayrıca da Ay Kova burcuna geçiyor. Bireysel anlamda kendi istekleriniz, beklentilerinizle ilgili böyle bir manifestonuzu ilan edebilirsiniz. Bireysel özgürleşme isteğiniz çok yükselebilir. Özellikle de kendinizle ilgili ben bunu istiyorum, bunu yapacağım hane içinde yüksek sesle dile getirebilirsiniz. Mesela böyle işte annenize babanıza söylemek istediğiniz ama bir türlü söyleyemediğiniz şeyler veya eşinizle paylaşmak istediğiniz ama hani ne tepki verecek acaba ben bunu söylersem diye uzun süre beklettiğiniz konular varsa böyle bir çıkışlar Ay Kova burcundayken söz konusu olabilir. Burada dikkat etmemiz gereken şey Merkür Retro güzellerim. O yüzden kelimelerimizi seçerken dikkatli seçmek, karşı tarafın tepkilerini hemen böyle bak bunu demek istedi bana demek ki diye yargılamamak daha iyi olabilir. Yani onları birazcık şaşırtacağız gibi gözüküyor. Ve cuma, cuma cumartesi günlere geçtiğimizde Ay da Balık burcuna geçiyor güzellerim. Size böyle bir hassaslık veriyor, sevdiğinizle, sevdiğiniz kişilere karşı aşırı bir duyarlılık veriyor. Ee, biraz kırılgan olabilirsiniz. Ee, böyle uzun zamandır görmediğiniz kişiler varsa bunları aramak, konuşmak isteyebilirsiniz. Veya böyle çok uzaklardan eski arkadaşlarınızdan telefonlar alabilirsiniz güzellerim. Ve pazar gününe geçtiğimizde de güzellerim, yani sevgililer günü, Ay Koç burcuna geçiyor. İşte burada zaten şunun etkisini pekiştiriyor burada. Diyor ki özellikle uzak mesafe ilişkisi yaşayanlar, uzun süredir sevdiğimi görmedim diyenler, işte e, sizin için bir fırsat. E, onları çok aramak, konuşmak isteyebilirsiniz. E, aynı zamanda karşı taraf Aslan veya Terazi burcunda yükseleninde ise e, onlardan da size aynı şekilde hisler oluşabilir ve e, bir bakmışsınız o telefon çalmış. Yani çalması gerekiyorsa çalabilir güzellerim. Enerjiler yüksek çünkü.
Ayrıca da pazartesi gününde de bu etkiyle başlıyorsunuz. O da bir sonraki haftanın konusu. Şimdi tarot kartlarımıza geçelim. Bir de buradan harflerimize çekeceğiz. Bir yere ayrılmayın güzellerim. Ve sevgili yay ve yükselen burcu yay olanlar, bakalım bu hafta sizi neler bekliyor? Aşk hayatı, iş hayatı, gelen sevgili, gelmeyen sevgili, arayan sevgili, aramayan sevgili, eşler, olmayan sevgili, olacak olan sevgili, eğitim hayatı, bunlarla ilgili her ne varsa hepsinden birazcık bakalım neler çıkacak. Şimdi çekiyorum güzellerim. Kupa altılısı çıka çıka eski sevgili çıktı, iyi mi? Ve e, kılıç üçlüsü ve kupa üçlüsü. Allah cezanı vermeye ve kupa şövalyesi. Şimdi eskiden birileri sizin canınızı sıktı. Birileri gitti, sizi bıraktı, başkalarıyla oldu, başkalarıyla konuştu. Ve bu durumda sizi size kafayı yedirtti. Yani nasıl böyle bir şey yaparsın? Sen nasıl bir insansın da benim gibi bir insanı bırakırsın da gidersin de başkalarıyla konuşursun. Biz ne kadar mutluyduk, ne kadar iyiydik dedirtti. İşte bu kişinin bu şekilde bu hafta içerisinde kapınızda görebilirsiniz güzellerim. Görebilir misiniz? Görebilirsiniz. Ama hemen altını çizmek istiyorum. Bu hafta Merkür Retrosu devam ediyor. O yüzden evet, belki iyi bir şey yapıyor gelerek ama yine de yirmi birine kadar, yirmi bir Şubat'a kadar e, bu gelmelerden çok emin olmayalım derim ve devam ediyorum. Kupa yedilisi, Dünya kartı, kılıç sekizlisi ve değnek şövalyesi. Şimdi burada şöyle bir şey görüyorum. Ee, eğer seçim yapmakta zorlanan bir arkadaşımız varsa aramızda şu anda ee, ve hani bir, bir şeyi seçecek ama o seçtiği şey nedeniyle başka bir şeyden vazgeçmesi gereken bir arkadaşımız varsa ve bu karar onun için çok önemliyse, yani sen diyorsun ki ben bunu doğru seçersem hedeflerime ulaşabileceğim, eğer yanlış bir seçim yaparsam her şey mahvolacak. Hayır. Ee, burada şu anda sen hem kalbinin hem mantığının sesini dinleyerek bir şeyi seçeceksin ama bu dünyanın sonu olmayacak diyor kartlar. Çünkü senin karşına eğer burada yanlış seçimde yapsan tekrar fırsat çıkacak ve eğer yanlış olduğunu düşünüyorsan zaten bunu değiştirmek için bir fırsatın olacak. Şu anda e, acele et ve fırsatı kaçırmadan bir an önce o seçimi yap diyor. Belki bir bölüm seçimi, belki iş hayatınla ilgili, belki aşk hayatınla ilgili, artık neyle ilgiliyse. Ve devam ediyorum. Para yedilisi, değnek as, kılıç ası, değnek beşlisi ve değnek yedilisi. Mücadeleye hazır mısın sevgili yay burcu? Mücadele senin göbek adın zaten biliyorum. Ve şimdi diyorsun ki ben diyorsun e, burada geçen senenin e, Mayıs-Haziran aylarından beri uğraştığım bir şey var. Olsun istediğim bir şey var. Bununla ilgili tam odaklandım. Hedefi on ikiden vurmaya hazırlanıyorum diyorsun. Bu hafta da çalışmaların devam ediyor gözüküyor. Hedefi on ikiden vurmaya çok yakınsın ve bu herhangi bir hedef olmayacak senin için diyebilirim. Çünkü hani bu bir işle ilgiliyse mesela işe gireceksin, ondan sonra iş gelişecek, daha iyi, daha yüksek yerlere geleceksin. Aşkla ilgiliyse istediğin aşkı kalbine alacaksın, istediğin kişiyle belki bir birliktelik ya da istediğin gibi bir kişiyle bir birlikteliğin olacak ama bu uzun süreli ve güzel bir ilişki olacak diyebilirim. Ve devam edelim bakalım. Denge kartı, kader çarkı, Page of Cups, kupa şövalyesi, kupa prensi pardon ve e, kupa kralı güzellerim. Şimdi sen diyor burada bir şey var ve olacağına hiç ihtimal vermemişsin. Ya olmaz da hani bir deneyeyim demişsin ya da demek üzeresin. Bir şeyi, olmayacak bir şeyi denemek üzeresin. Ve kartlar diyor ki olmayacak deme çünkü olması çok yakın diyor. Her neyse bu. Çünkü Jüpiter enerjisi yani kader çarkı senin arkanda ve seni destekliyor diyor. Fakat diyor adımlarını atarken çok dikkatli ol. Aşırıya kaçma, az da atma. Yani ölçülü ol. Yapman gerekeni doğru yaparsan hedeflerine ulaşabilirsin. Olmaz denilen şeyi oldurabilirsin diyor. Ve şimdi harflerimize bakalım neler söyleyecek bizim için. Çekiyorum. Ceyhan'ın C'si, Lüleburgaz'ın L'sü ve beşin beşi. C, L, L, C. Bu harfler e, isminizde olabilir. Sevdiğiniz kişinin isminde, soy isminde olabilir. Ayın beşi, on beşi, yirmi beşi sizin için önemli bir gün olabilir güzellerim. Günlük ücretsiz fallarınızı almak istiyorsanız Discord sunucumuz hemen aşağıda, gelip oradan alabilirsiniz. Ayrıca da İngilizce kanalımızın linki de aşağıda, oradan kanala gelip abone olup oradan İngilizce yorum yaptığınızda son videonun altına benimle bireysel görüşme kazanabiliyorsunuz. Hepinizi çok çok öpüyorum sevgili yaylar. Tekrar görüşmek üzere.